69. Gece Şehrazat masalını bıraktığı yerden anlatmaya başladı. Kralın sarayına bir iki ay içinde 100'e yakın genç kız toplandı. Bunlar hep seçme güzellerdi. Koca karı onları büyük bir binaya yerleştirerek kendilerine verilen dersleri iyi bellemelerini tembih etti. O kızlar yetişe dursunlar, biz gelelim Ömer Numan'a. Hükümdar avdan döndükten sonra özlediği Prenses Ebrize'yi görmek istedi. Kadının saraydan çıkıp bilinmeyen bir yere gittiğini öğrenince küplere bindi. Devlet adamlarına çatarak onların haberi olmadan kadının şehirden nasıl ayrılabildiğini sordu. Cevap alamayınca, bundan sonra ben ava gittiğim zaman şehrin kapılarını sıkı bir kontrol altında bulunduracaksınız dedi ve sinirli bir halde dairesine çekildi. O sırada ziyaretine gelen oğlu Şerkan'la karşılaştı. Ona da Prenses Ebrize'nin kaçtığını anlattı. Şerkan buna babasından fazla üzüldü. Fakat belli etmemeye çalışarak sarayına gitti. Hükümdar Ömer Numan o günden sonra çocuklarıyla oyalanmaya başladı. Onları iyi yetiştirmek için birçok ülkeden öğretmenler getirtti. Kardeşleriyle fazla uğraşıldığını gören Şerkan kıskançlığından kendini yiyordu. Bu yüzden gitgide zayıflamaya başladı. Bunun farkına varan babası oğlunu yanına çağırttı. Neden rahatsız olduğunu sordu. Şerkan kısa bir tereddütten sonra hislerini açıkça söyledi. Babacım dedi, doğrusu ben kardeşlerimi kıskanıyorum. Onları benden fazla seviyorsunuz. Bunları görmemem için bana uzak bir yerde vazife veriniz. Yoksa günün birinde kardeşlerime fenalık yapmak ihtimalim vardır. Hükümdar büyük oğlunun gönlünü aldı. Kendisini Şam valiliğine tayin ettiğini müjdeledi. Sonra Vezir Dendan'ı çağırttı. Şerkan'a Şam valiliğini verdiğini, onun için oğlu ile oraya kadar gitmesini ve idareye alması için Şerkan'a yardım etmesini bildirdi. Ertesi gün Şehzade Şerkan büyük bir törenle Bağdat'tan ayrılıp Şam'a yollandı. Bir zaman sonra Davül Mekan ile Nüzhetüzzaman'ın öğretmenleri hükümdarın yanına girdiler. Efendimiz dediler, çocuklarınız tahsillerini bitirdiler. Müsaade ederseniz artık biz de yurdumuza dönelim. Hükümdar bu müjdeden ziyadesiyle memnun oldu. Öğretmenlere teşekkür etti. Kendilerine değerli hediyeler vererek memleketlerine gitmelerine izin verdi. Sabah oluyordu. Şehrazat masalına ara verdi.